İstiyorum. Merhaba Ayla Hanım. Noterden verdiğimiz bir vekaletin geçerlilik süresi ne kadardır? Teşekkür ederim demiş.
Çok güzel. Aslında vekalet
Böyle böyle devam ediyor. Avrupa'da da yıllık vergi denkleştirmeleri karı koca aynı beyannamede gerçekleştiriliyor. Şimdi erkek vatandaşının belki Türkiye'de iki daireden kira geliri olabilir. Ama bayan da ileriki yıllarda Türkiye'den emekli olduğu zaman onun da bir banka hesabı olacak üstadım. Mecbur o da sisteme dahil olacak. Şimdi bir tanesini yapayım, diğeri yarıda kalsın. Olmaz. Bu kez eşten yakalar, yine size devam eder sorgulama. Siz siz olun, varlık koruma işlemlerinizi karı koca hangi ülkenin vatandaşı olursanız olun hiç fark etmiyor. Türkiye'de kirada geliriniz varsa, bankada paranız varsa, hisse senediniz varsa lütfen hangi ülkede olursa olsun Avrupa'da yaşayan veya yurt dışında yaşayan, tüm ülkede yaşayan Türk vatandaşlarının bu varlık koruma işlemlerini yaptırmasını ben şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Haziran ayı içerisinde üstadım. Çünkü Temmuz'da tekrar ikinci bir versiyon paylaşım başlayacak.